Selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Günlerden pazar, yeni bir video başlatıyorum. Hazırlanmışım. Köyüme gidiyorum canlarım. İstikamet Yenice Yamaç Köyü. Ee, köyünüzün influencer'ı geliyor. <laughs> Bugün orada güzel videolar çekeceğim. Şimdi Instagram hatta story attım köye gidiyorum diye. Hemen böyle bir sürü mesaj geldi. Etek giydim. Vallahi üstüme bir bluz giydim. Hatta yanıma e, başörtü de alacağım da böyle babamla güzel bir Instagram için reels çekesim var bahçelerde falan. Ve kafamda bir fikirler var. Ne yapalım, seviyorum ben de çekmeyi. Kahvaltıyı yaptık, mutfağı topladım, her yeri toparladım. Anneme dedim ki kaçta çıkarız? Öğlen namazını kılayım dedi. Ee, zaten ezan okundu az önce. Biz de anca oraya gideriz. Doğru köye. Babam aradı. Elif dedi mısırları koydum. Kaynıyor fokur fokur. Mısırları yapıyor.
Nasıl nasıl verin?
Köfte yapmış. Taze fasulye pişirmiş bahçeden. Baba dedim sabah sabah biz dedim kahvaltı daha yapmadık. Düşünün yani. Babama yeter ki geliyorum deyin. Sadece dedi gelirken dedi ekmek alın dedi. Öyle gidiyoruz. Babacım yine durmamış yani. Çekeriz bakalım onunla bir şeyler.
Annem inceleyeceğim bunu.
Size şöyle köy kombinimi göstereyim. Şu eteğimi giydim. Şu yazmamı alacağım. Ay bu çok yakışıyor bana. Rengi falan da çok güzel ya çeyizimden. Çeyizimden bir on dört senesi var. Ters mi yaptım? Yok. Hmm. Ailemizin influencer'ı geldi. Nasılım? Babam görünce çok hoşuna gider. Bayılıyor çünkü ben yazma takınca. Öyle canlar. Hadi bakalım gidelim.
Nasıl ölmüş mü?
Ağıma diken battı, gül sandım. Köye az kaldı arkadaşlar. Gidiyoruz bakalım. Bir akşam Devrek'e gelecektik. Devrek fuarına.
Ee, unuttuk ama ya biz bir
Onu da gelemedik. E dönüşte geç mi olur bilmiyorum ki. Fuarı ha, değil mi?
dönüş geç olur geç. Bir akşam ona geliriz.
Var mı?
Aynen. Devrek'te fuar varmış. Fuarlar kuruluyor her sene.
Azıcık erken çık.
Geldik, babam Allah bilir nerede. Bağda mı bahçede mi? Bu nasıl açılıyor ki? Anne bu nereden açılıyor? Arabayı içeri alacağız da. Babam nerede olur? Bahçeden çıkıyor. Şevket Bey, ne yapıyorsunuz? Mısırları yaptın mı canım? Mancarları dikti mi? <laughs> Pırasaları dikti.
He.
Nuri Cumhur
Rıza'nın çayını demledin. O da biliyor vallahi.
Aynen.
Rıza'nın çayını demledin.
Çayı seviyor şimdi ya.
Böyle, böyle kayınpedere can kurban. Oh oh tütüyor vallahi. Baksanıza gelir gelmez.
Taze fasulye yaptım. Güzel.
Ay fasulyen bahçeden mi?
Evet. Bundan sonra cam mısır haşladım.
Oy oy oy.
Soyum böyle. Domates, soğan çıkarttım.
Ellerine sağlık canım.
Biberleri de sen toplarsın az sonra.
Hı.
Güzel bir sofra kurarız. Ben de yemek yiyorum.
Dur kızım yanarsın dur.
Eriğim dalı kırılmış baksana.
Ana.
Onu oraya sonra. <laughs> Üzüldüm ya.
<laughs> Erikler, erikler ağır gelmiştir. Sesin kısılmış.
Ya ağır geldi. Sesim bu köye geleli şey yapmadı ya.
Hmm. Babaannem nerede, evde mi?
Ya evde.
Dalından mürdüm eriği. O kadar güzel ki.
Evde.
Biz buna uzun erik diyoruz.
Bunda bize şey diyorlar.
Bu, bu bir de mor da oluyor ya.
Sarı diyorlar bize.
İşte bu sarısı.
Ee, uzun erik gibi.
Ha.
Moraran bu değil mi?
Mora içerideki ayrı.
Moraran öbürü, bu sararan ama
Bu mor abi, bu sarı.
Onun sana şeyini yapacağım.
harika.
Muhammed'ini yapacağım sana. Şeyini yapacağım. Reçelini yapacağım.
Daha doymadım marmelatlara.
Ben seviyorum ama yapmayı.
<laughs> Daha marmelatlara doymadın mı?
Yersiniz güzel güzel.
Bunları sabah toplamış. Bakın babamın sabah bahçe ganimetleri. Yine böyle kova kova erikler. Şey, e, kızılcık diyemedim. Aa, baksanıza soğan, bir de haşlamalık patates çıkarmış topraktan. Bu da babamın organik elma sirkeleri. Arkadaşlarına falan yapıyor. İki tanesi zaten, bir tanesi şeyin, eniştemin, onu götüreceğim. Şule ablaların. Böyle bak ganimetler burada. Şey kocumun ganimetleri. Dedemlere bakayım. Biber bu sene burada.
Aynen az bir şey. Şu zaten yemek yemeyiz.
Aşağıdaki bahçede aynen yok da. Dur şurada.
Zaman yok.
Basmayayım. Şöyle. Bakın. Oh dalından. Mis gibi. Kokusu bile farklı geliyor şeyin, sivri biberlerin. Şöyle üstlerine basmayayım da baksanıza çıtır çıtır oluyor. Ben bunlara bayılıyorum. Fasulyeler.
Şeye koymadım.
Babaannem sekiz tane mısır yemiş. Onu anlatıyor baba.
Vallahi. Aynen. İki tane de büftek, kocaman büftek yedi.
<laughs> Oh yarasın. Kavurdu, kavurma şurada közde de. Bak geldi babaannem de. Gel canım. Ha yeni yeni gitmiş. Babaannem de buradaymış da sabahtan beri. Babamla işte buralarda vakit geçiriyor.
Bağlarım ben burada bir tane.
Eski hali yok da yine buralarda hoşuna gidiyor.
Dur.
Şöyle bardak almaya çıktım da dedemi de aldık.
Geldim. Numara geldi ya, çok yağmur.
Gel dedik, aşağıda çay içeceğiz. <laughs> Televizyon izliyordu. Dedem çok sever dizi izlemeyi.
Çoktan bahçelere iyi gelir.
Bir de ola bu misir yarıklar böyle eller suyu burada yarıklar.
Ee,
Onlar böyle sulamayla oldu bunlar böyle.
tabii tabii. Yoksa dediğim gibi aylarca yağmur yağmadı.
Babaannem yine mısır atmış oraya.
Seviyor.
Sen kavrulmuş daha çok seviyorsun
Boya gitmiş ola.
Hmm, ama zayıfladı.
babaanne.
Boyuna gitmiş hakikaten.
Zayıfladı ama.
He? Bizim ha buralarda.
Aa, bak çayın rengine bak. Görüyorsun değil mi?
Kavuk çevirecek.
Hmm.
Şu yana çok şu yana.
Kayınpederini sen seviyorsun diye demiş. <laughs>
Evet.
Çayını unutmaz asla. Tavşan kanı. Çayı dedem de çok sever. Çok düşkündür.
Çaya değil mi?
Aynen. Ay.
Soğan Ben bir numara adam ya.
Hı, vallahi. Bir numaralı baksana.
Bir numara adam.
Her yere koşuyor Şevkocuğum.
Vay ya bir sefer kuş oldu kuş.
Kuş oldu uçtu değil mi?
Vallahi kuş oldu uçtu.
Sabah köründe kalkıyor.
Sabahın köründe gidiyor.
He.
İki sepet kiren toplayıp geliyor.
Ne yapacağım bu kadar küreni baba?
Yani şey yaptım biçiyorum ben burada aşağıdan. Fındıkların işini.
Herkesin görevi ayrı.
Herkes, siz görev paylaşımı yapmış.
Ha. Sabahleyin kalkıyorum ben erkenden.
Hı.
Gidiyorum ot biçiyorum tarladan.
No.
Ha.
Fındıkların dibine ayıklamış.
Hı.
Fındıkın dibini ayıkladım.
Tertemiz yaptı.
Tertemiz yaptım fındıkın dibini.
Çok güzel üzüm var. Üzüm bağını da açmış. Üzüm olmak üzere. Götürüyorsun üzümü yiyin. Harika bir üzüm oldu.
Kara üzüm mü?
Siyah.
Yok, beyaz üzüm.
Ha, beyaz.
Ha, beyaz üzüm.
Ama baba sen düzelmişsin. Geçen iyi değildin bayramda.
Daha iyi daha iyi görünüyor.
Hı hı.
İyi yalan.
Bakıyor baba.
E, bakıyor babam size.
Bakıyor, Allah razı olsun ya.
İyileşmişsin. Bayramda şeydi, zayıf da.
He, aynen.
E bu bayramda ölecektim ben ya.
O da güzel, o da güzel.
Çok zayıftım.
İşte
E, iyileştim.
Ben zayıflamış mıyım dede?
Sen zayıfsın ama iyisin yine.
İyiyim değil mi?
İyi, etin senin iyi yani.
İyi. Mısırları yedik, çayımızı içtik. Demin kuzenler de geldiler burada. Onlar da tesadüf köye gelmişler. Halamın kızı. Neyse şimdi kovaları aldık. Babam bizi biraz ta köyün aşağısında bir yere böğürtlen toplamaya götürüyor. Çok böğürtlen var orada dedi. Dur bakalım.
Uşaklara börtten toplayacağım ya. Börtten yapıyor.
<laughs> Babam burayı iki üç gün önce keşfetmiş. Böğürtlen dolu diyor. Geldik, arabayla geldik. Bayağı yol var da. Dur bakayım. Babam ya kovboy şapkasına taktı dedemin şapkayı.
hiç durup senle bizim toplayabileceğimiz bir şey değil.
Ay anne akit bayağı var kız.
Oğlum ben şunları ne topluyorum? Rahat bak.
Bak bak.
Ya onlara anca şuralara gidelim.
Tamam, daha ne istiyorum? Zaten bizden biz daha girmeyeceğiz. Biz onları topluyoruz.
Yeah.
Alın elinize bidonları.
Gel.
Baksanıza.
Al şunu size.
Bayağı da varmış baba, nasıl keşfettin sen burayı?
Ben burayı keşfettim ben. Al şunu. Hangisini alacaksın?
Şey alayım ben kap.
Ay.
Tamam sen.
Yok burayı herkes keşfeder, keşfeder.
Geldik.
Aytem.
Bunlara bak, Rıza annem bayıldı.
Bak canım bak şöyle bak.
Bakar mısınız?
Bakın bak şöyle. Bak bakar mısın şöyle bunları kimse almıyor. Bak gel Emre bunu alacağım alacağım zamanım olmadı.
He.
Siz dedim Elif gelirse gideriz diye. Bugün sizi burayı cennete götürdüm burayı. Böğürtlen cennetine.
Baksana baba.
Çok güzeller ya. Bir de aroması bir de güzelliği.
Annem orada iki böğürtlen topladı, yemekle meşgul.
Çok yumuşak.
Ne yapayım?
İşte oldular buna zamanı
<laughs>
Yiyeceğim.
geçiyor.
Bu şekeri falan fırlar, dikkat et canım.
Hiç sorma.
Vallahi.
Tam çizmiş.
Tamam.
Baba iyice kararmışsın baba bak.
Böğürtlen gibi kapkara oldum. <laughs>
<laughs> Börtler.
Böğürtlen ye, kiren ye.
Vallahi buralarda her gün ne yapıyorsun?
Derler ya. Üzüm üzüme baka baka kararır. Ben de böğürtlene baka baka karardım.
Aynen. Toplamadığın yok ki. Dağda ormanda bir şey bırakma.
Ne yapayım? Ne varsa doğada var. Mis gibi tertemiz.
Şimdi nerede kozalak keşfetmiş.
Oh.
Kozalağı ne yapacaksa.
Kozalak pekmezi yapacağım.
Kozalak. <laughs> Nerede keşfettin onu?
İleride düzde arazide var.
He.
Onları çıkır çıkır pekmez yapacağım. Kozalak pekmezi koa hastalarına vereceğim.
Kua hastalarına verecekmiş. Bakın kozalak pekmezi.
Aynen.
Kozalak şurubu.
Kozalak şurubu aynen.
He şurubu.
Pekmezini ayrı yapacağım, şurubunu ayrı yapacağım.
Şifacı Lokman Hekim Şevko.
Şevket Usta.
O kızılcık şerbetin tarifini soruyorlar da demek ki.
Kızılcık şerbetinin tarifini ben sana bir ara evde anlatırım.
Ev, aynen o.
Kısaca aşama aşama, tamam.
Aynen.
Zaten çok zor değil. En kolay şerbet.
Bir de şeyin erik marmelatının.
Tamam. Tamam, onu da yaparım, anlatırım.
Diken mi battı? Yoldadır o zaman. Erik marmelatının he.
Aynen, onu da o da en basit de o.
İşte bunları hep babam yaptığı zaman ben köyde denk gelmiyorum. Diyorlar bana işte köyün var git de olmuyor her zaman. Bak çocuklar duruyor mu bir yerde? Bunlarla bir yere mi geliniyor Allah aşkına? Şurada da var. Çok var da ezilmişler hep. Bazıları çok ezilmiş. Diken çok bir de. <laughs> Ayten sen burayı niye bıraktın diyor. Annem toplamayı bıraktı ya. <laughs> Ay Allah. Vallahi babam ya. Yaşlanmaz adam. Ben de toplayayım şuralardan. Benim kovam hala boş. Çekim yapmaktan Instagram'a çek, buraya çek. Baksana benim ekip orada. <laughs> Ekip. <laughs> Ayto yiyorsun da bir kere. Annem yemek kısmıyla ilgileniyor.
Bir kere bakan yok ormana.
<laughs>
Vallahi bu orman benden sorumlu. Bunlar değil mi?
Şimdi başka bir yere geldik.
He?
Bu taraftakini diyor herhalde.
Gel gel.
Şimdi yine aynı yoldayız da.
Bak orada gel. Gel gel. Gel. Gelin.
Yürüyüşe bakalım. <laughs> Şunlar da keşfettiler herhalde. Baba kim onlar?
Bizden gördüler şimdi.
<laughs> He, börtler topluyorlar. Yapamazsınız. Biz keşfettik önce. Ki, şeyler nerede? Kirenler.
Gel.
Kızılcıklar.
Yok.
Kirenle kızılcık aynı şey değil mi baba?
Yok. Kirenle kızık aynı.
Aynı değil mi? Ay. Doğada yaşam. Köyde Şevko. Düşmeden gidebilsem.
Gel benim arkamdan.
Geliyorum geliyorum.
Bunları hep topladım ben.
Hep toplamış bir şey bırakmamışsın da.
Yeşil var. Yeşil o o yokmuş sadece.
He.
Evet, hadi bakalım. Kirenleri toplayalım arkadaşlar. Ben kiren topluyorum Duru. Onlar da böğürtlen topluyorlar yol boyu. Bunlardan işte kızıl, şey, kızılcık şerbeti dediğin şeyi bundan yapıyorsun.
Bunlar geçen yeşildi, bak kızarmışlar. Aynen.
Bunun özünü çıkarıyorsun.
Aynen. Suyu çok mayhoşlu zaten, aroması benim çok hoşuma gidiyor.
Mayhoş mayhoş.
Ee, kısaca ben bunu bir özetleyeyim istersen. Kızılcıkları topluyoruz. Ee, güzelce yıkıyoruz. Yıktıktan sonra bir kazana, bir kirenin adı yüksekliğine ve şeyine göre, çokluğuna göre büyük bir kaba koyuyorsunuz.
Sen kazanda yapıyorsun.
Sadece kiren dağılmadan suyunu almaya çalışacaksınız. Kiren dağılmadan.
Hı.
Kiren dağılırsa tortusu çıkıyor. Ee, aldığınız kirenin suyunu ayrı bir kapta güzel incerekten geçirip belli bir iki üç saat kaynatacaksın. Belli bir kıvama, böyle reçel kıvama gelmeden önce böyle bir akışkanlığı kazanıyor. O akışkanlık kazanınca birazcık şeker ilave ediyorsun.
Az bir şey şeker koy.
Biraz da ondan ilave ediyorsun. Şeker reçelliğin bir tık önüne geçtiği zaman şeyine geliyor, jeline geliyor.
Aynen. Ama işte bunu herkes bulabilir mi?
Ha.
Kızılcığı ormanlarda tabii herkes bulamayabilir.
Tabii o yani. Şimdi pazarlarda bu köylü olan yerlerde pazar satıyorlar.
Ha bizim pazarda dolu. Dün mesela pazarda hep çaycı malları hep toplamış, kiren doluydu.
Aynen. Yaptığınız e, kızılcık şerbetini kışın e, doğal meyve suyu iki yemek kaşığı jelini koyacaksınız bir kilo suya. bir kilo suyu çalkalayıp zaten kıpkırmızı rengini alıyor zaten.
Aynen.
Aromasıyla tadıyla harika bir tat. Bu arada siz bu aynen.
Böyle böyle bak hep bu bahçede sıradan böyle var.
Burası böyle hep kiren tarlası. Ben her gün buralardayım böyle. Küçük küçük filizler var böyle. İki tane soğan, bir tane domates, bir salatalık alıyorum. Geliyorum burada bir tane suyumu da alıyorum. Akşama kadar burada kiren, böğürtlen işte onlarla vakitim geçiyorum. Akşam eve gidince bunları güzel temizliyorum. Sabah kazana koyuyorum. Böyle bir şey de yapıyorum. Ne yapayım? Can sıkısı.
Babamın motive kaynağı bunlar işte.
Aynen, ben de doğada mutluyum.
Yani hayat enerjisi bunlar.
Benim en mutlu olduğum yer doğa. Doğa çünkü her şey var. Böğürtlen var, kiren var, çakal eriği var, armut var.
Onu da yaparsan, uğraşırsan, üşenirsen hiçbir şey yok.
Ya tabii de bununla herkes uğraşmıyor. Bak şimdi ben köyde örnek oldum.
Bunu uğraşan yok.
Herkes herkes kızıl şerbeti yapıyor.
Sen gibi yapan yok.
<laughs> Sabah kovasından kirene gidiyor. E Şevket ne yapıyor?
Bir firmayla anlaşalım da şeyini verelim.
<laughs> Aynen. Ya ben seviyorum uğraşmayı.
Patentini alalım kızılcık şerbetini canım.
Aynen. E şimdi geçen de baktım bir videoda ne, bunun pestilini ne yapıyorlar biliyor musun?
He.
Yani ben çok acılı yapma olmaz dedim ama şimdi aromasını acı olanlarını sevenler var kızım.
Yok, o eriğinki güzel olur be.
Şimdi ben tatlı seviyorum mesela, aromasını mayhoş seviyorum.
Ne bileyim.
Onu sevenler var. Bak böyle kirenler Elif Hanım bekliyor. Bu yeşildi biraz.
Hmm.
Ben belki Elif'e gelir şey der diye. Şuna bak çıkır tıkır aynen.
Olmuş bak.
Bak olmamışlar.
Bu, bu dal yeşilmiş üç dört gün önce.
Tek bir daldı bu.
Bakın. üç dört gün sonra böyle kırmızı olmuş.
Ben bunların filizlerini kirenlerine göre farklı üzerinde var.
Ama hatta bana yazmışlar ki kızılcıklar oldu mu ya çok erken diye.
Oldu oldu da bu aylarda yedinci ayda zaten zamanı.
E kuşburnuları ne zaman oluyor?
Kuş bunları da bir ay sonra falan.
İncir.
Ondan da yapacağım. İnciler de bir ay sonra falan.
İncir yiyelim ya.
İncir olunca gene gelirsin biraz. Çok kar incir var bu sene.
Aynen.
Bırak.
İncirimiz daha olmadı.
Şurada bir dal daha var ya. Şurada hep
Her gün buralarda bir beş altı saati var. Ne yapsın? Alıyor bir de yanına domatesini, şeyini, ekmeğini.
Aynen öyle.
İçecek alıyor bir de kızılcık şerbeti yapıyor soğuk soğuk.
Bunu almışlar buradan.
Toplamışlar mı?
Aynen.
<laughs>
Çok kötüsünüz.
Çok kötüsünüz. <laughs> Çok kötüsünüz.
Bak bu çok küçük kirene iriydi.
Ha?
İriydi iri.
Tüh, toplamışlar, görüyor musun?
Yani şey gibiydi. Çok kötüler. Benim treni toplamışlar. Diyorlar değil mi?
Onlar da börtten topluyorlar.
Bunlar daha
Biz babamla kiren peşine düştük.
Elif gel.
Geldim.
Bu da bak daha biraz şey ama olduğuna göre.
Ha aynen. İki dal var gene. <laughs> Onlar da börtlen peşindeler. Şurada ne güzel piknik olur ha ağacın altında.
Burada yiyorum ben de domatesi çamın dibine oturuyorum.
Baba şuraya var ya masanı sandalyeni atacaksın. Burada dolu baba, bu az dedik ama bunu var, bunda var.
Bugün gelelim böyle. Domates salata yemeye gelir.
Heh. Yola dikkat et, fırlama bak. Gerçi gelen geçen yok ama araba. Dikkat et. Rıza'cığım kovayı doldurmuş baksanıza.
Anneanne
Kovayı doldurmuş. Babam da değneğini kaybetti, onu aramaya gitti şimdi. Ben onsuz diyor yapamam diyor elindeki sopayı. Ha, şey yanlış yere getiriyorum.
biz kuş gibi yaptık Allah.
Ne oldu anne? Al koy. Elif.
Bir tane en güzelleri var.
Al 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 tamam.
Çok sıcak hava ya.
Evet ama yine iyi.
Güneş vuruyor ne biçim.
Batın altta
Ta nerelere indik babamla var ya. Bizimkiler yukarıda kaldı. Kiren dalı buldukça çöküyoruz.
Çok küçük bunlar filiz daha yeni büyüyorlar. Kirenler de farklı farklı olduğu zaman hoşuma gidiyor toplamak. Baksana şunlara. Elif ablası çok güzel kirenler.
<laughs> Bunları bir Elif'e topluyoruz. Elif Alp'teki de.
Elif'i bir daha gel çağır, kendi gelsin toplasın.
Kendi toplasın aynen.
Bence de.
İstanbul'dan gelsin. Biz geldik kiren toplamadan börtlenleri, kirenleri topladık. Şimdi kapının önünde çay içiyoruz. Babam tekrar bir demlik çay yaptı. Şimdi kendisi bahçeye indi de şey topluyor. Anneme fasulye topluyor.
Kalkacak halim yok.
Baba geleyim mi? Topladın mı? Fasulye topluyor baksana. <laughs> Bahçelerin aranan yüzü.
Beyaz mendil hala yakasında.
Aynen onunla bütünleşmiş artık.
Neyse.
Fasulyeleri devraldım. Babam dedi ki azıcık sen de topla dedi. Fasulye çünkü çok. Gittim babaannemin kıyafetlerini giydim. Instagram'a böyle resim çekeceğim diye. Seviyor mu de ben buralara gelince böyle şeyler giymeyi. Neyse fasulye dedim toplayayım birazcık. Baksanıza vallahi mis gibi fasulyeler. Bir tencere pişirmiş babam biz gelmeden. Çok lezzetliydi. Tazecik köy fasulyesi. Bunlar hep el emeği. İnce fasulye şöyle.
Bak Rıza'cığım.
Evet.
Zevkli oluyor bir de. Saat dokuz buçuk eve geldik arkadaşlar. Önce tepe başına gittik tabii, bizimkileri bıraktık. Burada Rıza Bey ganimetlerini yıkıyor. Böğürtleni yıkadı, eriği suya koydu. Kayınvalideme uğradık. Onlara işte eriktir, kızılcık şerbeti, böğürtlen bıraktık.
Damat'a gittim onlara.
Ondan sonra aşure yapacakmış. Şekeriyle nohutu yokmuş. Onu aldık geldik. Tekrardan Rıza geri gitti. Onu bıraktı. Bu akşam mı yapacağım dedi. Ya ıslatacak onları.
Islatacağım ben, ıslatacağım.
He, nohut falan ıslatacak. Aşure yapacakmış. Her sene yapar kayınvalide.
Annem hiç aşureye boş geçmiyor.
Yok, o seviyorlar zaten onlar da. Her sene de yapar. Bazen senede iki kere yapıyordu eski halleri varken, yani iki kere pişirdiği oluyordu.
Babam da seviyor.
Ne, yine sen bir yer siliyorsun <laughs> yalnız. Geçen de böyle hep bir yerleri siliyor ya.
Evet.
Burada şimdi bir kova kiren var. Bakın. Ee, kızılcık yani. Bunu kankam Elif istedi İstanbullardan. Ben bunu dedi temizle dedi, buzluğa koy. Ben gelince alırım dedi. Kireni Elif'e topladık. Burada da mürdüm erikleri var. Biraz işte diyorum ya, kayınvalideme de bıraktık. Karışık böyle.
Vallahi. Babam da bugün nohut şey getirdi, nohut diyor.
Armut getirmiş.
Armut erik getirmiş o da.
Hmm. O erik de güzel oluyor.
Şans.
Böğürtleni de yıkadı, güzel süzdü. Onu da dolaba koydu. Ezilmişiz böyle. Güzeldi ama eğlenceliydi yani. Bize de değişiklik oldu. Vakit geçti. Mantı haşlıyorum. Çay demledim burada da kızlara. Öyle canlar. Saat on iki yaptık arkadaşlar. Dedim veda edeyim artık. Videomu buraya kadar editledim. Şuraya uzanmıştım. İki bardak çay içtim. Hatta bir şeyler atıştırdım böyle. Ee, bizimkiler mantı yediler. Kızlar şimdi odaya kapandılar. Birazdan artık yatarlar. Ben de yine böyle biri bulur benim yatmam da. Biri de geçiyor bazen. Geç yatıyoruz ya. Öyle güzel, keyifli bir gündü vallahi. Köy havası iyi geldi ama köy havası alışkın olmayınca eziyor insanı o sıcakta falan. Bahçelerde, oralarda bayağı bir dolandık ettik yani videoyu almadığım da çok tabii oldu. Ama güzeldi, iyi geldi. Arada işte yapmak lazım. İnşallah daha sık sık gideriz. Yani her zaman olmuyor dediğim gibi. Kendinize iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Keyifli haftalar diliyorum. Yarın görüşmek üzere.